Gördüğünüz bu yerden beri bakın merdivenden dedemin evine çıkıyoruz.
Benim arabada vardı, kaldırım attım.
He. İşte şu merdivenler. Önceden tabii böyle beton değildi. Kayadan, topraktan. Bu orijinal hali değil, biraz değişmiş hali. İşte gördüğünüz gibi buradan giriyoruz.
Orası tuvaletmiş.
Şu gördüğünüz şey tuvaletmiş bak şu nokta. Tuvaletmiş, tuvaletler haliyle dışarıdaymış. Şuradan giriyoruz, burada bir hareket var.
Çık bakalım.
Evet, orada benim çantamı da al arabaya. Babamın orada bak şeyin üstünde. Burada size sayayım. Fatma abla Servet dayının büyük gelini, kocası vefat eden. Bu onun kızı. İsmi ne kız?
Zeynep.
Zeynep onun da bunun Fatma ablanın kızı.
<laughs>
Ha, bunları zaten tanıyorsunuz. Burası neymiş eskiden Fatma abla?
Burası sereh derdiler eskiden.
Yani evin sereni ne demek seren?
Bana sereh dermişler, böyle bölümlüymüş.
He.
Sereh dermişler eskiden.
Serah ne demektir ana?
Ondan sonra hayat olmuş.
Salon mu demek? Evin girişi mi?
Salon olmuş.